E kendinden bahsetsene biraz.
otuz yaşındayım, bekarım. Ayakların kaç numara? Ev sizin mi kira mı? At sever misin? Bana geçelim mi? Aşkım.
Efendim aşkım.
Seni çok seviyorum. Oğlum dedim hayırdır sen dedim kime lolo yapıyorsun? Git dedim benden belanı ver. Yürü git lan dedim. İndir elini dedim. Şey yapma da şu. <laughs> Gel gel. Gel gel gel.
Ne haber lan dürrük?
Oğlum hoş geldiniz kardeşim.
Maşallah yenge Avrupa Birliği'ne üye galiba.
Oo, manita yapmışsın.
Koalisyon yapalım yengenin arkadaşı varsa.
Aa aşkım evet.
Şey yapalım.
Zaten geçen senenin, geçen sene modası boş ver.
Şey. Şirin şey.
Ya.
Ne oldu ki ya?
E, o ses.
Yok yok aşağıda matkap mı çalıştırdılar, ne yaptılar? Kardeşim bu saatte matkap mı çalıştırılır ya? Tuvaletin kapısı mı açık, ne oldu ki? Bu koltuklardan geldi o ses ya. Tabii matkap falan değil de. Bak nasıl ya, sese bak, sese bak bak. Bak bak.